Herkese merhaba arkadaşlar. Kırklareli Pınarsar'dan hepinize selamlar. Balkanların kalbinden. Bıyıklar, bunlara takılmayın arkadaşlar. Ondan sonraki eşgal bu. Ama konu bıyık değil. Konu genel kültür. Arkadaşlar, geçen akşam aylak kaldım. Dedim 4 tane bira çakozlayayım. Açtım Netflix'i. Abi de baktım Vikingler. Dedim ne abi bu kopiller? Bir seyrettim 5-6 bölüm. Abi bu kız aynı bizim.